Dostlar selam, nasılsınız? Ben Rümeysa. TikTok ve Instagram'da da roguetern adıyla içerik üreticiliği yapıyorum. Ve bugün sizinle gerçekten ilginç bir konudan bahsedeceğiz. Aslında ilginç bir konuya tepki vereceğiz. Bugün sizinle TikTok'un Dark Romance kısmına gireceğiz ve birazcık bu içerikleri inceleyeceğiz. Bu videoda izleyeceğim TikTok'ların hepsinin linklerini açıklama kutucuğuna bırakacağım. İsterseniz o linklere de gidebilir ve içerik üreticilerine destek olabilirsiniz. Videoya geçmeden önce yapmak istediğim iki tane uyarı var. Birincisi direkt olarak yanlış anlaşılmaya çok müsait olan TikTok algoritması hakkında. TikTok algoritması gerçekten çok iyi bir algoritma arkadaşlar. Siz neyi severseniz, neyi daha çok kaydırırsanız, neyi daha çok izlerseniz sizin karşınıza direkt olarak onunla ilgili canlı yayınları, onunla ilgili içerikleri, diğer türlü türlü reklamları ve videoları düşürür. O nedenle de ben mesela Dark Romance içeriklerin istediğim kadar alt tabakasına inemedim. Çünkü benim karşıma çıkardığı Dark Romance videoları benim hoşuma gideceğini düşündüğü türden videolardı. Ana sayfamı da çok fazla bozmak istemediğim için çok fazla o topa girmedim. Ama elimdeki malzemeler hakkında da yeterince konuşabileceğimi düşünüyorum. İkinci olarak da direkt olarak Dark Romance kategorisi hakkında konuşacağım. Dark Romance dediğimiz şey bizim içerisinde gerçekten sakıncalı içerik bulunan, işte daha mafyatik, kanlı, vahşi, rıza kavramının biraz daha muallak bırakıldığı romantik hikayelere verilen isim. Yani gerçekten rahatsız edici şeylerin romantize edildiğini ve bu kitaplarda pazarlandığını söyleyebiliriz. Dark Romance yazarlarının neredeyse büyük bir çoğunluğu kadın aynı zamanda. Bunu da söylemem gerekiyor. Bu nedenle de şunun da altını çizmek istiyorum. Dark Romance'ler aracılığıyla hiçbir şekilde kadınlar cinsellik yazmasın gibi bir şeye mahal vermek istemiyorum. Aksine Dark Romance kategorisi çok problematik olduğu gibi kadınların cinsellikleri hakkında bu kadar rahatça konuşabildikleri bir alanın açılması bence gerçekten dünyamız adına çok mühim ve çok önemli bir şey. Yine de tabii ki çok problematik kısımları var. Ondan da zaten bu videoda bahsedeceğiz ve neden bunların acaba romantize edildiği hakkındaki görüşlerimi de ben sizinle paylaşacağım. Üçüncü olarak da şu uyarıyı yapmak istiyorum ki yazarlara, içerik üreticilerine ya da diğer kimseye saygısızlık etmek niyetiyle bu videoyu çekmiyorum. Lütfen eğer bu videodan o içeriklere gidecekseniz de hiçbir şekilde hakarete varan yorum yapmayın. Bu kadar yani, nokta. O zaman direkt olarak hadi videoları yorumlamaya geçelim.
No regret. Tonight I'ma make you taste it.
Gerçekten bana sunulan içeriğe bakıyorum. İçerik dediğimde bu arada kitap ve ben bu diyaloğun gerçekten vaat ettiği şeyi bana veren bir diyalog olduğu görüşünde değilim. İçim kurudu. Yani gerçekten kanım dondu. Tüylerim diken diken oldu. Böyle bir enerjim parçalandı. Özellikle de romantizm içeren kitaplarda erkek karakterlerin kadın karakterlere bir mahlasla seslenmesi çok yükselen bir trend. Ben bundan açıkçası çok hoşlandığımı söyleyemem. Bence insanların birbirlerine adıyla hitap etmesi çok daha çok daha insana mutluluk aşılayıcı bir şey ve it's a no from me yani. Bir sonraki videoya geçiyorum.
Özellikle de bu kar sahnesi beni gerçekten çok rahatsız ediyor. Bence dark romance kitaplarının en azından çok büyük bir çoğunluğu, ben her ne kadar çok fazla okumuş olmasam da böyle hissettiriyor. Ve ben dark romance'lerin bu kadar hype'lanmasının, dark romance'lerin bu kadar revaçta olmasının, bu kadar sevilmesinin temel bir nedeni olduğuna inanıyorum. Bu da belirlilik. Belirlilik kelimesini video içerisinde birkaç kere daha kullanabilirim. Lütfen benimle dayanın. Şimdi belirlilik derken neyden bahsediyorum biliyor musunuz? Bu kitabı yazan kişi bir kadın. Bu kitaptaki kadın karakterin erkek karakteri ve erkek karakterin de kadın karakteri seveceği belli. Birbirleri için yazıldıkları, birbirleri için tırnak içinde yaratıldıkları yazar tarafından çok belli. Bu nedenle de erkek karakterin yaptığı herhangi bir şey rıza dahilinde olsa da olmasa da kadın karakterin rızası varmış gibi kabul ediliyor. Bu problematik bir şey mi? Kesinlikle problematik bir şey. Ancak siz kitabı genel olarak zaten kadın karakterin gözünden gördüğünüz için ve bu kitabı bir kadın başka bir kadın okusun diye yazdığı için o kadar da büyük bir rahatsız edicilik insanların gözlerinde gözlenmiyor. Çünkü zaten birincisi zevk alsınlar diye yazıldığı çok belli. İkincisi muhtemelen alan da satan da bundan zevk alıyor. Peki bu Dark Romance kitabını bir erkek bir kadına satmaya çalışsa aynı hype'ı alabilir miydi? Bence kesinlikle aynı hype'ı alamazdı ve herkes tarafından bu çok rahatsız edici bir durum olarak nitelendirilirdi. Ben dahil. Neden? Dediğim gibi çünkü alan memnun satan memnun ilişkisi var. Bir taciz güzellemesi olsa bile bunun bir taciz güzellemesi olsun diye yazılmadığı belli başlı insanlar tarafından biliniyor. Hikaye içerisinde rızanın muallak olduğu bir noktada siz kadın karakterin aslında bu rızayı vermeye gönüllü olduğunu okuyabiliyorsunuz. Ancak erkek karakter bundan haberdar değil. Fakat yazar bundan haberdar. O nedenle de o rızayı muallak bırakma eyleminin diğer insanların, yani diğer okuyucuların, yani diğer kadınların hoşuna gideceğini düşünerek ve bilerek yazıyor. Erkek karakterin zaten bir kadın tarafından tasarlanmış olması ve erkek karakterin bir kadın tarafından kadınlar sevilsin diye tasarlanmış olması o erkek karakteri sevilebilir yapıyor. Ve rahatsız ediciliğini alıyor. Çünkü zaten o erkek karakter bir takım isteklere uygun olarak tasarlanmış bir şekilde böyle bir pazar ürünü olarak size veriliyor. Anlatabildim mi? Dediğim gibi ben Dark Romance'ın bu kadar seviliyor olmasının en büyük temel sebebinin belirlilik olduğuna inanıyorum. Çünkü gerçek hayatta böyle şeyler yaşandığı zaman kitap okuyan, Dark Romance seven çoğu kadının bunu şakşaklayacak düzeyde olmadığını görürsünüz. Dark Romance'ler bence gerçekten çok problematik yerlere giden ve asla güzellememeleri gereken şeyleri güzelleyen, güncel özellikle Türkiye durumunda çocukların da çabucak ulaşabileceği bir noktada duran, sıkıntı yaratabilecek hikayeler. Ama ben yazandan satandan ziyade ailelerin çocuklarını bundan koruması gerektiğini düşünüyorum diyebiliriz. Diğer videoya geçiyorum.
You want kids? Done. You want to stay here and never work again? Done. You want to watch the world burn?
Let me guess. You'll set it on fire?
No, darling. I'll hand you the match and stand at your back watching you become the Queen of Ashes.
Ben Bağlı kitabını bu arada gerçekten çok gördüm. Seven çok seviyor. Çevrilmeden önce de çok fazla yerde çok fazla sevildiğini görmüştüm. Never After serisi olarak geçen animasyon karakterleri dark romance erkek karakterleri haline getirildikleri bir seri. Ama bu Reels hakkında ve buradaki alıntılar hakkında bahsetmek istediğim birkaç temel unsur var. Şimdi hiç karşınıza çıkıyor mu bilmiyorum ama özellikle de böyle son 3-5 senede iyice kadın erkek tartışmaları, kadının yeri, evde durması, housewife konsepti çok fazla şekillendi, çok fazla şekillendirildi ve sosyal medyadan para kazanan, sosyal medya aracılığıyla gerçekten belki de milyonlarca dolar kadar gelir elde eden kadınlar diğer kadınları evde kalmaları konusunda teşvik etmeye başladılar. Durumdan inanılmaz rahatsızım. Dişil enerji muhabbetinden de çok rahatsızım. Neyse ki o çabuk sönen bir trend oldu. Fakat bu kitapların da aslında hitap ettikleri nokta bence bir noktada oraya gidiyor. Güçlü, korumacı, her şey yapabilen bir erkek karakter ve sonrasında evde çocuk doğuracak. Erkek karakter tarafından tırnak içinde korunan bir kadın karakter. Korunduğu için, onun isteklerine göre hareket edeceği için genelde onun yamacından ayrılmayacağı bir duruma getiriliyor kitabın herhangi bir noktasında. Alıntıyı o nedenle de gerçekten çok problematik ve çok rahatsız edici buluyorum. Allah aşkına kim evde oturup çocuk yapmak, çocuk bakmak istiyor hayatı boyunca sadece? Ekonomik özgürlüğünüzün olması inanılmaz bir şey. Bakın bu dünyada özellikle de küçük yaşta kız takipçilerim varsa kendi ayaklarınızın üzerinde duran biri olmak istiyorsanız o özgürlüğü, o ekonomik özgürlüğü sağlamak için harıl harıl çalışmak zorundasınız. Size özellikle de o TikTok'ta, Instagram'da falan var. Hanımlar evde kalalım, çocuk bakalım hanımlar falan yapan insanların hepsi sosyal medyadan paralarını alıyorlar. Belki de fonlanıyorlar. Onu siz de bilemezsiniz. Ama alıyorlar yani. Bu insanlara kanmayın. Bu kadar. Okulunuza gidin, üniversitenize gidin. Sonrasında evleniyor musunuz, çocuk mu yapıyorsunuz? Her şeyi yapın. Ama sizin yapmanız gereken bir temel şey var. Çalışın ve ekonomik özgürlüğünüzü elinize alın, paranızı kazanın. Bu kitapları işte çocuğu olan 40-50 yaşlarındaki kadınlar da okuyor. Bu kitapları 12-13 yaşında daha cinselliğin ne olduğunu yeni yeni öğrenmeye başlamış. Kitaplar aracılığıyla bunun eğitimini almaya çalışan çocuklar da okuyor. Çünkü maalesef Türkiye'de böyle bir eğitimimiz, böyle bir bilincimiz, böyle bir sosyal kültürümüz yok. Bunun hakkında eğitim alabilecekleri başka bir yer yok. Bundan muhtemelen aileleriyle bile konuşamıyorlar. Günün sonunda ipin ucu bu yasaklı şeyin daha da yasaklı olmasına kadar vardığından ötürü ne kadar büyük bir konu olduğunu ve ne kadar bunu toplu bir şekilde anlatabildiğimi de inanın bilmiyorum. Ama söylemek istediğim tek bir şey var ki eğer bilinçsiz bir okuyucuysanız, yaşınız küçükse ve bu konular hakkında çok fazla bir bilginiz, bir deneyiminiz, bir düşünceniz yoksa romantize edilmemesi gereken şeyler olduğunu bilin. Neyse, bir sonraki videoya geçiyorum.
A princess too.
What kind of a princess are you?
Do you have magic hair?
No.
Magic hands?
No.
Do animals talk to you?
No.
Were you poisoned?
No.
Cursed?
No.
Kidnapped or enslaved?
No. Are you guys okay?
Ay, biri TikTok'ta şunu yazmıştı ve ben de buna inanılmaz katılıyorum. Bir kitaptaki herhangi bir erkek karakter herhangi bir suçu işlemiş olabilir. Herhangi kötü bir şey yapmış olabilir. Yeter ki kadın düşmanı olmasın. Bazen her şey bu kadar kolay. Dark Romance endüstrisinin aslında özne olan kadının ve onun çevresinde devam eden fantezi araçları olarak görürseniz, yani erkek karakteri de aslında bir karakter olarak görmeyi bırakırsanız genelde yani hep aynı şeyler oluyor. Her şey bence daha çok rayına oturuyor. Dediğim gibi bu peki övülebilir bir şey mi? Bu takdir edilebilir, bu şakşaklanabilir bir şey mi? Kesinlikle değil. Ama bence birbirlerini besleyen şeyler. Bir sonraki videoya geçiyorum.
You don't own me. You never will.
Take off my belt, Adeline.
Şimdi bu videoyu almamın çok temel bir sebebi var. Adeline'ın Peşinde isimli bir kitap var. Özellikle de yurt dışında, Amerika taraflarında gerçekten inanılmaz popüler olmuş bir kitap. Türkiye'de o kadar popüler olmadı. Bence popüler olmamasının temel nedeni de oraya girmeyeceğim. Ben genel olarak gerçekten BookTok'un en tartışmalı kitaplarından bir tanesi, en tartışmalı erkek karakterlerinden bir tanesi, en tartışmalı smut sahnelerinden bir tanesi. Ki bence tartışmasız bu arada da çok kötü çünkü. Neyse. Adeline'ın Peşinde Dark Romance'in zirvesi diyebiliriz. Zirvesi derken en kötü şeylerin olduğu kitap yani. Yine aynı şekilde belirlilik. Bu kitabın içerisinde belli bir sahne var. YouTube beni kısıtlamasın diye elimden geldiğince naif bir şekilde bu durumu açıklamaya çalışacağım. Bir silah düşünün, içi dolu olsun. Siz bu silahla smut'ı nasıl birleştirebilirsiniz? Freudian bir şekilde de yorumlanabilir. Silah Freud'un, neyse. <laughs> Oraya da hiç girmeyeceğim. Oraya da hiç girmeyeceğim. Silahı bir uzuv olarak düşünün ve bir şey yapsın. Smut olaraktan. Aynen doğru düşündünüz. Çok muhtemelen doğru düşündünüz. Silahın dolu olduğunu da hiçbir şekilde unutmayın. Zannedersem bu sahne kitabın ortalarında oluyor ve tam olarak da rıza çerçevesinde de gerçekleşmiyor. Ama ve lakin kadın karakter bundan haz duyuyor. <sighs> Belirlilik burada nerede kıvama geliyor? Yani bundan hoşlanan herhangi bir insan, herhangi bir kadın bundan neden hoşlanıyor? Birincisi, kitabın ortasında kadın karakterin ölmeyeceğinden emin. Bir güven unsuru var. İkincisi, erkek karakterin kadın karakter için her şeyi yapacağını, onu koruyacağını, onu kollayacağını, zarar vermeyeceğinden emin. Onu stalklasa da, onu kaçırsa da, ona işte rıza dahilinde mi değil mi emin olmayan bir takım şeyler yapsa bile bu erkek karakter yazar kadın tarafından oraya bu kızı korusun diye yerleştirilmiş bir öge. Adeline'in Peşinde'nin ana karakterin adının Zade Meadows olması lazım. Erkek karakterin. Zade Meadows'u seven insanlar, seven kızlar Zade Meadows aslında gerçek olsa diye bir cümle kurduklarında Zade Meadows gerçek olsadan bahsetmiyorlar. Keşke ben o kitabın içinde olsamdan bahsediyorlar. Bir diğer şey, Zade Meadows'un Zade Meadows olarak bir kitaptan çıkma bir erkek olarak, bir öge olarak Bir kitap karakteri olarak ekleneceklerini bilmeleri lazım. Yani iki tarafta da realiteden bir kaçış söz konusu. İki tarafta da bu adamın gerçek olmadığı bir durum söz konusu. Anlatabildim mi? Yani bundan insanların hoşlanmasının sebebi bunun gerçek olmaması ve bunun birileri zevk alsın diye yazıldığını diğer insanların biliyor olması. Zevk alınabilir bir şey mi? Bence değil. Ama yani bunun da bence mantıklı bir açıklaması var. Yani insanların neden bundan hoşlandığının mantıklı bir açıklaması var ve ben kendi nezdimde böyle bir bakış açısı oluşturdum. Böyle düşünürsünüz, düşünmezsiniz, inanın bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Özellikle Dark Romance'in, yükselen Dark Romance'in ve yükselen bu rahatsız edici mafyatik rıza kavramından çok da emin olmayan erkek karakterlerin bu kadar sevilmesi hakkında lütfen yorumlara yazın. Sizin düşüncelerinizi de gerçekten çok merak ediyorum. Mesela şuraya da gelebiliriz bu arada. Bu tip şeyler, genel olarak bu videoda konuştuğumuz tipte şeyler içselleştirilmiş kadın düşmanlığı mı? Konuşulabilir bir şey ve gerçekten ne düşündüğünüzü çok merak ediyorum. Ben de muhtemelen yazarken kendimi çok daha iyi ifade ettiğimden ötürü yorumlarda bunu sizinle tartışmak, bunu sizinle konuşmak, sizin bu konu hakkında ne düşündüğünüzü duymayı çok ama çok isterim. O nedenle Dark Romance hakkında, Dark Romance kitapları hakkında, küçük kızların bunları okuyor olması hakkında, Dark Romance'in yükselişe geçmesi hakkında ne düşünüyorsanız lütfen yorumlara yazın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, haftalık videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı, kanalıma abone olmayı, TikTok'taki önerilerimi görmek için beni TikTok hesabımdan ve Instagram hesabımdan roguetern adıyla takip etmeyi de lütfen unutmayın. Aynı zamanda sizin için indirim kodum da var. İlk nokta sitesinde ilknoktarumeysa koduyla da ekstra %5 indirim kazanabilirsiniz. O zaman daha fazlası için görüşmek üzere. Ne diyecektim? Bir şey daha diyecektim ama unuttum. Aynı zamanda da aynı... Neyse. Bunu nasıl anlatabilirim? Bunu nasıl anlatacağım? Belirlilikten yeniden gireceğim. Dostlar ama böyle de olmadı. Durun bir dakika. Geliyorum.